Yapılan çirkin tahrikler, yani sürekli bir tahrik indirimi talep ediyor. Ortada tahrik var da hadise yokmuş bak.
Yaşananlara yönelik değerlendirmenin
Bu metin diyor ki bir tahrik var, hadise yok diyor. Ya bir hadiseyi de anlat. Hadisenin bir tarafı oldu. Kocaman tarihi kulüp bu. Bir kültürü olan kulüp bu. Sonra yok efendim Metin Oktay'la forma değiştirdik diye fotoğraf basılıyor zamanı yeri geldiğinde. Yani Metin Oktay'la forma değişen Fenerbahçeli oyuncu deniyor. Bu nedir? Yani tek taraflı değil. Anladık, tek taraflı değil. Öbür tarafında bir şey yok mu? Yani bize ait olanı ne bunun? Öbür tarafı olanını anladım ben. Gördüm de. Ben de dedim. Anlamsız bir teatrallik. Ama neymiş? Kurşun yemiş. Ne diyor? Planlı şekilde haddini aşarak tahrikler sonrasında kendini koruma refleksiyle profesyonelce yere atan. Profesyonelce insanın kendini yere atması ne demek? Nasıl ifade bu ya? Hepimiz iş yerlerinin profesyonel çalışanlarıyız. Ne demek isteniyor? Yani profesyoneli de hakaret değil mi bu yani profesyonel çalışan birine? Ya amatör mü çalışıyor CEO'lar, CFO'lar, genel müdür yardımcıları, efendim genel müdürler, çeşitli seviyelerde çalışan insanlar. Herkes profesyonel sözleşmeyle bağlı. Ne biçim ifadeler? Anlamıyorum ki yani. Çok gelişigüzel yapılıyor ve kim okuyup da kimi ikna etmek istediklerini de anlamış değilim. Ya kim ikna edilmeye çalışılıyor? Kime ya bu konu sizin zannettiğiniz gibi değil.
Cem abi yani
Bu okuyan benim. Ben bu metinden hiçbir şey anlamadım. Burnuna dokunulan diyor. Yani bu mu? Burnuna dokundum bak. Bu değil mi? Burnuma dokunuyorum. Ekranda görüyorsun. Bir de bu var. Ya da bunu da yapamadın. Niyetin şunu yapmak olabilir. Bunlar aynı şeyler değiller ki. Yani çok özensiz yazılıyor. Şimdi bu kadar özensiz yazılan metinler, bu kadar hani dile özenilmeden yapılan oyunlar da bu oluyor işte. Taktiğe bağlı kalmayan oyuncular, doğru verilememiş taktikler, doğru tercih edilememiş oyuncular, doğru olmayan antrenmanlar. Yani bu metinleri birisinin gözden geçirmesi lazım. Öyle yaptık hemen yayınlayalım olmaz ki yani. Şimdi bunu bütün dünyayı görüyor.
evet.
Şimdi bu tahrik sonucu oldu diyelim. Şu fotoğraf, yani bu fotoğraf. Tahrik sonucu oldu. Tamam, tahrik de var işin içinde. Bu ancak hafifletici neden olabilir.
Evet.
Nedenin kendisi, eylemin kendisine dair de bir şey yazmak. Fenerbahçe kültüründe bu olamaz. Fenerbahçe böyle bir takım değildir. Bunu yapmamamız gerekirdi. Bunu yaptığımız için önce bunun tüm muhataplarıyla kim şahit olduysa tüm dünyada diye başlayan cümleler kurmak gerekmez mi? Yoksa kurşunlandım, efendim şeyi bulalım, sorumluyu bulalım. Haklısın.
Haklısın ve bir sürü insan da böyle düşünüyor. Senin de programın başında belirttiğin gibi en başta belki o kentin daha şey altında kalmaması için, zan altında kalmaması için Trabzon ahalisinin, yönetim kurulunun, ülke, kentin ileri gelenlerinin talebi.
İşte olmuyor Cem abi. Evet ama olmuyor.
Şimdi kim bu ya?
Onlar da dile getiremiyor.
Ya kim bunu olmasını engelleyen kim? Kaç kişi bunlar?
Haklısın.
3 kişiler, 7 kişi. 7 tane çocuktan, 7 tane adolesandan çıkamamış çocukla zaman geçer mi?
Topluluk katılıyorum. Çoğunluk yüksek seslere karşı, çoğunluklara karşı mücadele etmeliyiz.
Hayat geçer mi ya? Yok öyle bir çoğunluk ya.
Var abi. Ses çoğunluk değil de yüksek ses.
Varsayılıyor. Varsayılıyor. Kaç kişi ya bu Twitter'ı kullanıp da ya böyle saçma sapan açıklamalar yapmayın.
Yüksek ses.
Biz Fenerbahçe'yiz. Biz böyle şeyler, biz Beşiktaş'ız diyen kaç kişi bunlar? 300 kişi, 700 kişi. Bilemedin 2000 kişi.
Cem abi çok haklısın ya. Ben de öyle düşünüyorum. Ben birilerinin doğrunun yanında durmaya karar vermesi gerektiğini, ya tabii ben bütün desteğimi vereceğim.
Kulübü büyütecek şeyler bunlar bak.
Evet.
Bunlar bir kulübü büyütür.
Ama Cem abi şu da bir gerçek bak. Ben bunu söylerken gerçekten çok üzülerek söylüyorum. Ülkede böyle davrananların başına ne geldiğini de görüyoruz ya. Maalesef ya.
Hiçbir şey gelmez.
Nasıl gelmez Cem abi ya?
Hiçbir şey gelmez. Bak o stadyumdaydım.
En basiti Van Bronckhorst'un başına neler geldi?
Bak o stadyumdaydım. Fenerbahçe stadyumunda.
Adama antrenman yapmayı bilmiyorsun dediler ya.
Ya tamam. Tamam dediyse dedi. Dedin de diyen antrenmanı bilmiyor. Bunu kim dediyse, bunu önemsediğin, bak bu savunma mekanizması.
Tamam haklısın ama git çık sokaktaki insana sor.
Kim dedi? Sen mi? Sen futbolu bilmiyorsun.
Savunma
Sen hayatı bilmiyorsun. Dili bilmiyorsun. Davranışı bilmiyorsun. Ülkeni tanımıyorsun. Dersin çıkar gidersin. Sen şimdi onu önemseyerek bu olumsuzluğu meşrulaştırmaya başlarsın. Bütün stat bağırıyor Alex'e bak. Bütün stat. Bütün stat Alex. O staddayım da oradan biliyorum. Bütün stat bağırıyor.
Ya tamam.
Bir kişi ayakta.
Dediğin şey en son 10 yıl önce oldu işte. 15 yıl önce oldu.
Devam ettir. Devam ettir.
Haklısın Cem abi. Ben de bunu yapılması gerektiğini söylüyorum.
Birisi desin ki bak aynı kişi Aziz Yıldırım aynı kişi kalktı. Alkışladı Alex'i. Şimdi stadın önünde heykeli var. Orada kaldırdılar, şeye getirdiler. Parktan buraya geldi.
Stadın önüne geldi.
Bu biliyorsun aslında taraftarın yaptığı bir heykeldi o.
Evet.
Kulübün yaptığı heykellerle iç içe sokuldu.
Evet.
Halbuki orada kalsa daha iyiydi.
O park mark ama biraz bazı sıkıntı.
Taraftarın Tamam. Şimdi mesele her şeyi birbirinin içine almak. O aslında anonim bir şeydi. Başka bir akıl üretmişti. Onu orada kalması, yani konulduğu yerde kalması bence daha şeydi. Yani yapanların, düşünenlerin, o liyakati ona verenlerin hakkıydı.
Ortalığı karıştırmak istemiyorum heykel konusundaki fikirlerimi söyleyerek.
Şimdi devamında Aziz Bey ne dedi? Gerekirse sandalyeyi çekip otururum dedi. Bir top şeylerinden birinde gene sinirlenmişti böyle benim gibi neyse bir konu üzerinde.
Bir tane çıkıp da ya biz böyle sandalye çekip oturacak kulüp değiliz. Biz oynayan kulübüz, antrenman yapan kulübüz. Orada düzeltecektin. Bu Alex'e gösterilen tavırla ya da Özhan Bey'in, rahmetli Özhan Canaydın'ın o 6-0'lık maçta herhalde alkışladığında birileri diyecek ki biz nasıl yenilmişiz 6-0 sen rakibi alkışlıyorsun diyecek birileri. Her toplumda, her kitlede, her taraftar grubunda böyle bir kalabalık var.
Tamam Cem abi, ne oldu? O adamın hakkı mı veriliyor? Hala imajı çok mu güçlü?
Ben veriyorum ya.
Dursun Özbek'in mi imajı daha güçlüdür?
Ben şimdi Aziz Bey'e de rahmetli Özhan Canaydın'a da vermedim mi?
Onun sen bir kişi bir program.
Ben niye insan değilim? Bir kişi kaç kişiyi konuşuyorum?
Geri kalan 90.
Konuşanların hiçbir tanesi benim kadar konuşabiliyor mu? Bak bana bakıyorlar şu anda.
Tamam konuşamıyor ama o da bizden daha çok izleniyor.
Bana bakıyorlar. Bak yıllardır bana bakıyorlar.
O senin aksini konuşan daha çok izleniyor.
Ya hiç önemi yok. Benim aksimi konuşanı buraya getirip konuşturmuyor kimse.
Maalesef.
Ben konuşuyorum. Doğrusu bu. Bak diyeceksin ki doğrusu bu. Yapılması gereken bu. Sen yapılmaması gerekeni yapmak için arkana o kalabalıkları alamazsın. Böyle metin mi yazılır? Ne yapmışım sana? Jose Mourinho hadi senin içinde hiç yok. Sınırın öbür tarafına Okan Buruk geçmiş de Jose Mourinho onun peşinden geçmemiş mi? Yani şerit ihlali yapan iki tane araçtan ilk yapanı mı haksız bulacağız? Öyleyse değil ki.
Abi hayır, zaten bu niye hakları? Haklı ki ikisi de yanlış yapıyor. Mourinho sınırı çok açıyor sonra.
Tamam ama bak bunu anlattığın şey şu.
Ya ikisinin de davranışında hiçbir savunulacak bir şey yok ki.
Anlattığın şey bak faşizme gidiyor anlattığın şey. Adam geliyor senin sahanda gol atıyor. 3 tane takla atıyor, bir tane de geri takla atıyor. Diyorsun ki ya duruyor millet. Ya diyor ki o taraftarı tahrik etti diyor. Ne demek ya, böyle bir suç mu olur?
Doğru, doğru.
Adam seviniyor.
Ya yok takladan falan kimse öyle bir şey demiyor.
Geliyor korner bayrağına doğru göğüs üzeri plonjon yapıyor, kayıyor voleybolcu gibi.
Yani diyen varsa da bilmiyorum.
Diyorsun ki bizi tahrik etti. Şimdi sen her koşulda haklı çıkmak.
Cem abi, kamuoyunun çoğu bu olayları stadına göre, yerine göre, takımına göre farklı değerlendiriliyor ve kamuoyunda güçlü olan buradan avantaj sağlıyor.
Sen diyorum sen. Sen diyorum ben.
Bu düzeni değiştirelim önce.
Ya ben düzeni tesis edenlerden bahsetmiyorum. Ben bir canlı olarak, bir özne olarak, bir varlık olarak konuşan ben. Ben federasyondan, profesyonel futbol disiplin kurulu yetkilisinden söz etmiyorum. Kendimden söz ediyorum. Kimse kendinden söz etmiyor.
Sezon sonu
Bir şey meşrula, onu yapmadı ama. Bu da bunu yapmadı ama. Şu da şunu ya. O konu o değil ki. Ben kimim?
Cem abi tekrar tekrar söylüyorum. Ben de senin gibi düşünüyorum. Doğrunun yanında durmalıyız.
Dur. Bitti.
Doğrunun yanında pozisyon almalıyız.
Amalı cümle kurma.
Ama gelmeyecek.
Ya bak geliyor işte, ama geliyor.
Gelmeyecek. Fakat
Önemli değil. Ama geliyor bak diyorum, gelişinden belli amanın geldi.
<laughs> ama Cem abi bir dakika bir dinle. Bir gelmesi lazım amanın.
Gelmez, gelmesin, bırak.
Ya bir gelsin bir dinle.
Hayır, olmaz.
Ama bir söylemem lazım.
Olmaz ama olmaz, olmaz.
Bunu insanların, sen ben bunu cesaret ediyoruz. İnsanların bu ülkede bu kazanmıyor,
Vallahi çok da öyle cesaret ediyor gibi görünmüyorsunuz ha.
bu işler, bu tavır bu ülkede kazanmıyor deyip bunu yapamamalarına saygı duyuyorum.
Sen yapmayacaksın, sen yapmayacaksın, sen yapmayacaksın.
Saygı diyorum. Herkes benim gibi düşünmeyebilir.
Anladım bak, sen yapmayacaksın. Ben de yapmayacağım.
Ben öyle yapıyorum.
Burada kameraman arkadaşlar da yapmayacak. Kim olduğunu bilmediğimiz anonim birilerinin şeyinde, pençelerinde mi kıvranacağız ya? Elinde telefon, kim olduğunu bilmiyoruz.
Efendim şehrinin adını yazıyor. Çizgi roman kahramanını yazıyor. Beğendiği artistin adını yazmış. Kim olduğu belli olmayan insanlar mı yönetecek bu duygumuzu, düşüncemizi, fikrimizi, aklımızı ya? Kim olduğunu bilelim.